Ablacığım, iyi misin? <laughs> i̇yiyim ben. Hem de çok iyiyim. Abla Allah aşkına ne yapıyorsun gece vakti? Kader, duvarlar üstüme üstüme geliyor. Ya baksana her yer çok kirli. Her şey çok dağılmış. Toplamam lazım. <laughs> Yeri sileceğim. Sileceğim temizlenecek. Anne, bir şey yapmamız lazım. Ablam hiç iyi değil. Çocuğun evleneceğini duydu ya o ne yaptığını bilmiyor şimdi. Ya iyi de annem sen niye ağlıyorsun? Kızım ağlıyorum. Halime. Sahipsizliğimize. Yalnızlığıma ağlıyorum. başımızda bizi arayıp kollayacak biri olsaydı. Ağlayan, üzülen hep benim çocuklarım olmazdı. O zaman bunları yapan bir soracak küçük. Ağzım var ya anne. O askerden gelince yalnız olmayacağız işte. anne. İstemeden oldu anne. Abla ya kalk kalk. Bir şey olmaz bir şey olmaz. Kalk. Kader! Ne demek bir şey olmaz ha? Ne demek bir şey olmaz? Babamın anneme son hediyesiydi bu. Kazadan sonra babam değil. Polis vermişti bunu anneme. Anne. Çok özür dilerim anne. Cık, tamam kuzum. Kader yapıştırır şimdi olur sen merak etme. Tabii tabii canım ben şimdi yapıştırıp hallederim onu. Paran parça ettim anne. Anne babamın hatırasını param parçettim ettim ben. Yazık göz yaşlarına. Yazık.